Fermuar sistemiyle ambulansa yol verilmesi
Kahramanmaraş İl Sağlık Müdürlüğü öncülüğünde düzenlenen Fermuar Sistemi ile Yaşama Yol Ver kampanyası, Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programla tanıtıldı.
ve buralarda mevcut
Trafikte hayat kurtarmayı hedefleyen kampanya yoğun ilgi gördü.
otuz dakika içinde vakalara ulaşma oranımız ise
İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Vehbi Şirikçi'nin açılış konuşması ve kampanyanın detaylarını aktardığı sunumun ardından kamu spotları gösterildi.
her yıl bir yedi Aralık tarihleri Acil Sağlık Hizmetleri Haftası olarak belirlenmiş olup hafta boyunca çeşitli etkinlikler düzenlenmektedir. Bu yıl bakanlığımızca trafikte ambulansın geçiş önceliğine özen gösterilmesi için fermuar sistemiyle yol verilmesi konusunda farkındalığın artırılması amacıyla fermuar sistemiyle yaşama yol ver sloganıyla iletişim kampanyası planlanmıştır. Kampanya kapsamındaki etkinliklerimiz Belediye Başkanlığı, İl Jandarma Komutanlığı, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlüğü ile diğer işbirliği yapılacak kurum ve kuruluşlarla koordineli olarak düzenlenmektedir. Acil sağlık hizmetleri vatandaşlarımıza herhangi bir acil hastalık veya yaralanma halinde günün yirmi dört saati ücretsiz olarak verilmektedir. Acil sağlık sisteminin güçlendirilmesi amacıyla yüz on iki acil sağlık hizmetleri ülkemizde ve ilimiz geneline tüm kırsal bölgeleri kapsayacak şekilde yaygınlaştırılmıştır. Olay yerinde gerekli tıbbi müdahaleyi yaparak ihtiyaç varsa en yakın hastaneye nakledilmesi şeklinde uygulanmaktadır. Karayolu üzerinde acil geçiş önceliği olan araçların ambulans, itfaiye, polis, AFAD gibi duyulur ve görülür geçiş üstünlüğü olan siren ve tepe lambası gibi işaretini fark eden trafikteki diğer araç sürücüleri tarafından ambulansın geçiş önceliğine özen göstermeleri ve fermuar sistemi ile acil geçiş koridoru açmaları hayati önem taşımaktadır.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlüğü ve diğer ilgili birimler de kendi alanlarındaki katkıları hakkında bilgilendirme yaptı.
Fermuar sistemi nasıl uygulanır? Tek yönlü yollarda eğer yol tek şeritse araçlar sağa çekilerek ambulansa yol verir. İki ve daha fazla şeritli yollarda ise araçlar mümkünse her iki yöne de kayarak ambulansın geçişine uygun bir alan oluşturur.
Programa Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman, İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Vehbi Şirikçi, Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Ahmet Yener, kamu kurum yetkilileri, S T K temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.